Bu bahçeyi biz iki yıl oldu. Toprağını satın aldık. Eker Tarım Ürünleri olarak Mustafa Eker satın aldı. Ve ben de onun iş takipçisi olarak işlerini takip ediyorum. Biz burayı aldık. Ee, çok bir berbat bir şekildeydi yani ağaçlarımız. Bunun gübresiyle e, Orbika diye bir ürünü dört beş seneden daha önceden beri tanıdık ve onu uygulayarak ve üstünden e, de ilaçlarımızı vererek bu şekilde getirebildik. Yoktu. Önceki şey, hani yaprak diye bir olay yoktu. Ağacın bir yandan bir yanını görebiliyordum. Yaprak diye bir olay yoktu. Sonra meyve zaten hiç yoktu sayılırdı. Yani ikişer sandık, üçer sandık ve nadiren verecek olan ağaçlarımız vardı. Bu sene Allah'ın izniyle yani kat kat fazlasıyla ürünümüzü alabildik. Aradığımız özellikler başta kalite, boy. Yani en önemlisi boy. Mesela bir ağaçta üç dört gibi olursa ihracata yönelik olur. Bizde kırık kabuk olmadığı için kaliteli ve beklemeye daha elverişli. Onun için tutuyoruz yani. Verdiğimiz gübrelere bağlıyoruz. Yani verdiğimiz gübre e, tamamen organik olduğu için herhangi bir yan etkisi olmadığından e, malın hem tutumunu hem sıhhatli durmasını sağlıyor. Bu gübreden de yani gördüğünüz gibi iyi bir verim aldık.